Aşçı Ahmet abiyle gün ortasına hoş geldiniz. Fiko niye bağırıyorsun oğlum, niye bağırıyorsun? Allah Allah ya. Çocukları sağır edecek. Neyse. Aşçı Ahmet abiyle gün ortasına hoş geldiniz. Ben Aşçı Ahmet abi. Bugün bir çocuğun hikayesini dinleyeceğiz. Adı Bekir Efe Gedikbaş. Neyse, hikaye geçmeden önce ilk önce gelen yorumlara bakalım. Acaba ne demişler? He, Selami YK45 yazmış ki neden haber bültenini okulun kantininde çekiyorsunuz? Paramız yok. Paramız yok. O yüzden bizi sorgulama. Neyse, Fiko bağlı oğlum muhabire. Evet, ben çöp adam muhabir. Bekir Efe'nin burada yaşadığını söylediler. Ben pek inanmadım ama. Herhalde şuradaki ev. Kardeşim, özel hayata saygı ama ne gülüyorsun öyle? Aa, abi pardon abi. Ah siktir ya. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. İşte sayın seyirciler. Aslında su var, nasıl gideceğim? Ya. Zıpladım. Oğlum bunlar nerede ya? Aha buradalar. Bekir Efe hanginiz? Benim. Size kötü bir şey yaşadığını söylüyor. Yo. Hadi söyle söyle. Bak şimdi biz okulda yanıyoruz. Zaten hava 50 derece. Adam da açmış 50 derece. 40 yapar. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluşu kutlu olsun. Ne diyorsun oğlum? Yanıyoruz abi okulda. Zaten ders 50 milyon dakika. Biz yaşıyoruz öyle. Yanıyoruz yanıyoruz. Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Ben diyorum ki bence okulda azıcık bizi sarmaları gerek. Yani bakıyorum ikinci sınıflara, bizim bir tane arkadaş var. Dersinde her gün beden var. Sadece çarşamba dışında. He, sizde? Bir tane pazartesi, bir tane cuma. Onlarda da çok az yapıyoruz IQ. Yani siz çok mutsuzum. O neydi lan şimdi? Ben de anlamadım ki ya. Evet. Hikayenize devam edin. İşte sonra ben öyle gidiyordum, böyle gidiyordum. Sonra bir tane olay oldu, beni suçladılar. Dediler ki bu kesin bu yapmıştır, bu piç hocam bunu öldürün dediler. Sonra ne oldu? Hiçbir şey. Efendim lütfen dalga geçmeyin. Burada millete bilgi veriyoruz. Benim neyimi bilgi veriyorsun lan? Ben daha 10 yaşında bir çocuğum. Ama ben 36 yaşında olmama rağmen benden daha akıllısın lan sen. Olabilir. Sen çöp adamsın. Senin geninde var böyle bir şey. Neyse. Son olarak sizden bir şey isteyebilir miyim? Ben isteseydim siz yapar mıydınız?
Hay ben böyle işin de anasını da ninesini de ay ananı. Ahmet abiyle günün ortasında sona geldik. Ama ilk önce gelen mesajlara bakalım. Evet, ne yazmışlar? Selami YK 1500 yazmış ki bunların hepsini siz kurguluyorsunuz. Şaka oldu kaka. Neyse, kamerayı kapat Fikocuğum. Kapatmıyorum abi. Kapat Fikocuğum. Kapatmıyorum. Lan kapat lan. Kapat. Senin var ya.